Merhabalar, iyi akşamlar herkese. Hepinizin keyfinin yerinde olduğunu umuyorum. Bu akşam sizlere biten ilişkinizdeki korkularınıza dair bir açılım yapacağım. Hem sizin hem de partnerinizin açısından bu ilişki hangi korkularla başladı, hangi korkularla bitti, ne öğrenmemiz gerekiyor? Buradaki korkuları fark ettikten sonra e, hayatımızda neyi değiştirebiliriz? Bu kişi yanımızda olsun veya olmasın. Bu açılım bize bu bilgileri verecek. Umarım uyumlandığınız ve keyifli mesajlar aldığınız bir açılım olacaktır. İki ayrı deste var, iki alan açacağım. Yani kişiyi ve sizi ayrı ayrı görmek adına. Şimdi sizden başlayalım. Aynı anda yorumlayacağım iki tarafı da. Bu ilişki hangi korkuyla başladı? Yani iç dünyanızda e, bunu hissetmemiş olabilirsiniz. İlişkinin başındaki heyecanla, arzuyla, istekle hissetmemiş olabilirsiniz ama çoğu zaman ilişkiler bir korkuyla başlar. Şu kart döndü. Bakalım bir tılsım ası geldi. Devam edelim. Değnek Prensi, Kılıç İkilisi. Şimdi bu ilişki hangi korkuyla başlamış? Bir kere burada bir sizin bir karar aşamanız mı vardı acaba? Bir şeylere karar mı vermeniz gerekiyordu hayatınızda? Taptaze bir başlangıcın e, <laughs> ayak seslerini duyuyorum diyorsunuz tılsım asıyla ve belki de çok da acemi olduğunuz bir konudan bahsediyoruz. Yani yeni başlangıç yapacaksınız ama bu konu sizin için çok taze e, ve yeni. Ama heyecan var içinizde, motivasyon var. Yine de sizi korkutan şey yaptığınız seçim sonucunda başınıza gelecekler. Yani bir kararsızlık aşamanız varmış galiba bu ilişkiye başlarken. Ee, hem bir şeylerin çok güzel olacağını, çok taze geleceğini biliyormuşsunuz. Bunun için de çok heyecanlıymışsınız. Ancak diğer taraftan da ya bu aldığım karar e, bir şeyleri bırakmama neden olursa, zaten hani kılıç ikilisinde muhakkak aldığınız kararda bir şeyi bırakır başka bir seçime gidersiniz ama tam da bu seçimi yapmak e, noktasında duraksadığınız alandır kılıç ikilisi. Ne ileri gidersiniz ne geri gidersiniz. O seçimi henüz yapamamışsınızdır. Belki de siz de seçim yapma korkusunu tetiklemiş bir e, ilişki başlangıcından bahsediyoruz. Evet, ama kendinizi gerçekten heyecanlı ve yeni başlangıçları da açık hissediyormuşsunuz. Hatta bir şans bile e, olduğunu düşünüyormuşsunuz bu ilişkinin sizin için. Ama bir yandan da bırakmanız gereken bir şey varmış. Bunu bir tekrar soracağım. Neydi bırakmanız gereken şey acaba? Kahkaha.
Acaba bu bağlantıya geçerek hayatınızdaki bir döngü, yani bir ortam değiştirme mi söz konusuydu? Ya da sizin olduğunuzdan daha farklı bir pozisyona mı geçmeniz gerekiyordu? Belki de ortam değiştirecektiniz. Bir şekilde burada farklılık var, hayatınızın değişimi var, olduğunuzdan başka bir kişiye dönüşmek var. Belki karşınızdaki kişi sizden çok farklıydı. Belki enerjileriniz birbirine çok zıttı. Bu sizi korkutmuş olabilir. Hem çok istiyorum hem çok büyük bir şans gibi karşımda duruyor. Ama bu seçimi yapmam gerekli mi diye de sormuşsunuz sanırım kendinize. Yani bu korkuyla başlamışsınız. Seçim korkusu, seçmek, tercih yapmak ve o duraksamadan çıkmak. Belki de hayatınızda bir duraksama vardı bu kişiyle karşılaştığınızda. O duraksamadan, o konfor alanından çıkmanız gerekecekti. Bu da sizi korkutmuş olabilir. Peki bu kişinin neydi acaba? Para şövalyesi, değnek dörtlüsü ve kılıç sekizlisi. Kişinin de tabii sizden biraz farklı korkuları var. O da bir, ya bir yalnızlık sürecinden çıkmış ya da kendisinden çok emin olduğu bir hayat yaşıyormuş. Yani her şeyini bildiği, bütün detaylarıyla vakıf olduğu, belirsizlik yaşamadığı, her şeyi kontrol edebildiği bir hayatmış. Para şövalyesi nasıl burada durağan ve sakindir? Bu kişinin hayatı da, sosyal hayattan bahsetmiyorum. Yani biraz daha bütüncül bakarsak her ne yaşıyorsa o yaşadığı şeye çok hakim birisi varmış burada aslında. Ya da bir yandan bu kişi gerçekten de bir çevreye sahip olabilir. Siz de bir çevre değiştirmekten bahsettik sizinle ilgili de. Ee, gerçekten böyle bir durum olabilir. Yani var olan çevrenin değişimi. Şimdi bu kişinin korkuları sizinle beraber olduğunda bu ortamdan kopmak, bu ortamın kısıtlanması olabilecekken diğer taraftan da belki bu kişinin bir çatı altında yaşadığı insanlar vardı. Bu insanlarla kendisini sınırlandırılmış hissediyordu ve buradan çıkamamak gibi bir korkusu olduğu için bir takım tedirginliklerle bu ilişkiye başlamış olabilir. Ama benim bu üç karttan çok yoğun bir şekilde hissettiğim şey kişinin hayatında bazı şeylere çok alışmış olduğu, bazı düzenlere ve bu düzenden çıkamayacağına inanması. Böyle bir korku varmış, bir kısıtlılık ve sınırlılık varmış ama bu onun zihninden kaynaklanan bir korku gibi görünüyor. Evet, gördüğünüz gibi tek uçluluk kartı. Her şeyi kendi açısından görmek zorundaymış. Ya büyük bir yalnızlık sürecinden geçti bu kişi ya da e, kararlarını sadece tek başına alan birisi olabilir. Daha özgür ya da düzen, disiplin içerisinde ama kendine ait bir disiplin. Bu size göre çok farklı görünüyor olabilir. Kişi kendi açısından bir şeylerden çok eminmiş. Evet, meditasyon, biraz yalnızlık da var. Yani ne kadar sosyal olursa olsun bu kişinin kendi iç dünyasında kendini çok açmadığı bir alanı var. İşte o alandan çıkmak zorunda olmak belki de hissi geldi sizinle birlikteyken ve bu ilişkiye başlarken bu da kişiyi korkutmuş gibi görünüyor.
Peki bu e, sizdeki korkular ilişkinin gidişatında nasıl bir duruşa neden oldu? Siz bu ilişkiyi bu korkuyla nasıl ilerlettiniz? Ne yaptınız yani? Azize, sizin korkunuz neydi? Seçim yapmaktı. Evet. Ee, az önce Biz Bize topluluğuna bir açılım yaptım. Hayatta sizi geride tutan korkularınız olacak başlığı. Ve değnek yedilisiyle Azize gelmişti. İlk iki kart. İlginç değil mi? Ve değnek kralı. Evet, siz ne yapmışsınız bu ilişkide bu korkuyla? Ee, inisiyatifi karşı tarafa çok fazla vermişsiniz gibi görünüyor. Karşı tarafın eylemlerini izlemişsiniz gibi görünüyor. Siz kendi alanınızdan aslında e, çıkmış gibi görünseniz bile. Bu nasıl oluyor? Şimdi Azize çok durağandır, pasiftir. E, herhangi bir tercih yapmaz, orada durur. Gözlerini de kapatır ve iç sesine odaklanır. Siz bu ilişkinin sezgisel tarafında kalmışsınız. Ama e, bir yandan da bu ilişkiyi korumaya, ilişkiye kol kanat germeye çalışan tarafta olmuşsunuz. Yani bir şeyleri çok fazla koruma içgüdüsü geliştirmişsiniz. Ama işte bunu yaparken de karşı tarafın çok fazla e, inisiyatif kullanmasına neden olmuşsunuz. Yani baktığınız zaman sizin talepleriniz, sizin istekleriniz, belki de sizin yönlendirmeleriniz gibi görünen bir ilişkiydi. Bunlarla yürüyen bir ilişkiydi. Ama aslında olayın iç yüzü değnek kralı, yani karşınızdaki kişinin inisiyatifi çok fazla kullanmış olması. Yani bu ne oldu? Değnek kralının bu kadar inisiyatif kullanması ilişki içerisinde neye neden oldu? Minnettarlık. Siz bu kişiye minnettar olmuş olabilirsiniz. Halbuki ortada gayet doğal bir akış varken bu kişi sanki size çok büyük şeyler yapmış gibi hissetmiş olabilirsiniz. Zaten değnek kralının alameti farikası budur. Ee, bir şeyler yapar ama karşısındakine de çok borçlu hissettirebilir farkında olmadan. Halbuki olması gerekendir. Evet, biraz burada e, zeka, tam bir değnek kralından bahsediyoruz ama karşınızdaki kişinin size böyle yaklaşmasına müsaade etmişsiniz işte. E, onun aklını çok fazla kullanmasına, sizin de zaten onunla eşdeğer bir aklınızın olmasına rağmen siz daha içgüdüsel tarafta kaldığınız için bir şeylere gözünü kapatan kişi olmuşsunuz herhalde. E, seçim yapamamış olabilirsiniz, seçimleri karşı tarafa bırakmış olabilirsiniz, seçimleri karşı taraf vesilesiyle yapmaya çalışmış olabilirsiniz. Kendinizden yola çıkamadığınızı görüyorum burada. Peki bu kişinin korkuları, yani sınırlandırılmak, kısıtlanmak belki korkusu ki gördüğümüz kadarıyla hiç böyle bir şey yaşamamış. Onun nasıl davranmasına neden oldu?
Evet, o biraz burada gücünü kullanan taraf olmuş açıkçası. Evet. Gördüğünüz gibi kartlar zaten kendi kendine konuşuyor. Evet, aktif, eylemsel, seçim yapan, inisiyatif kullanan, e, güç kullanan daha doğrusu. Belki orantısız bir güç bile kullanmış olabilir bu kişi. Bu gücün kötüye kullanımıdır. Yani var olan sizin ona aslında sevdiğiniz için e, verdiğiniz değeri yanlış anlamak belki de bu kişi açısından e, olabilir. Maalesef kartlar böyle geldiği için böyle bir yorum yapmak zorundayım. Yenileme ve arzu. Yenileme arzusu. İşte bu kişi ilişki içerisinde zaten değnek sekizlisi de aktif bir dürtüden ve enerjiden bahsediyor. Ya çok dürtüsel tarafta kaldı, çabuk sıkılan tarafta kaldı, çabuk değişiklik yapmak isteyen tarafta kaldı. Siz ne kadar sabitseniz o o kadar hareketli olan taraftaymış. Zihinsel olarak da aktif olan taraftaymış. Bu korkularının nedenini görüyorsunuz değil mi? İnsanın e, korku her zaman geride durmasına neden olmaz. Bazen fazlaca hareket etmesine neden olur. O da her zaman belki de sizinle var olan ilişkisinde kısıtlanmaktan korktuğu için ki böyle bir şeyin olmasına müsaade etmemiş gibi görünüyor. Bir davranış biçimini abartmış olabilir. Ya çok sosyalleşmiştir ya sizi görmezden gelmiştir. Burada kılıç kralıyla çok e, kararlarını diretmiş olabilir. Burnundan kıl aldırmamış olabilir. Üzerinizde egosantrik hareketleri olmuş olabilir bu kişinin istemsizce. Ama siz de fazla koruyan, kollayan, kol kanat germeye çalışan bir taraftaymışsınız. Aslında başladığınız korkularla bitirmiş olma ihtimaliniz çok yüksek. Yani e, bu korku neye evrildi ve bu bağlantı sona erdi diye soruyoruz şimdi. Kupa Prensi, Kılıç Yedilisi, Kupa Kralı. Şimdi sizin tarafınızdan da tabii ki bu kadar bastırmak ya da kendinizi geride tutmak, kendi isteklerinizi, taleplerinizi dile getirmemek bir müddet sonra iç dünyanızda kendi kendinizi kandırmanıza yol açmış olabilir. Ya da bu kişiye karşı pasif agresyon göstermenize neden olmuş olabilir. Çok duygusallaşmış ve duygusal stabilizasyonunuzu kaybetmiş olabilirsiniz bu bağlantı içerisinde. Dolayısıyla belki karşı tarafın sizi manipüle ettiğine inanarak, halbuki sizin korkunuzun bu davranış biçimine yol açtığını gördük değil mi? Karşı tarafı sorumlu tutabileceğimiz bir şey var mı? Hayır. O da kendi korkularından yola çıkarak böyle bir beklentiyle hareket ediyor. Siz de kendi korkularınızdan yola çıkarak böyle hareket ediyorsunuz. Kazanan kaybeden ya da suçlanacak bir kimsenin olmadığını bu açılım vesilesiyle umarım görebiliyorsunuzdur. Kişi böyle davranmayı tercih ediyor. Siz de böyle. Roller değişebilirdi. Bu kişinin bu kadar size egolu görünmesi neticesinde belki siz de burada kişinin gözünden Ee, çok manipülatif ve pasif agresif görünmüş olabilirsiniz, bir kupa kralı gibi. Yani duygu isteyen ama istediğini belli etmeyen, açıkça söylemeyen, sürekli imalı konuşan. Çünkü burada bir kılıç yedilisi var. İki tane kupa kartının yanına gelen kılıç yedilisi duygularla manipüle etmektir. Karşı tarafa biraz böyle davranmış olma ihtimaliniz yüksek ama işte korku, bu kişiyle ilgili yaptığınız tercihlerin sizi korkutmuş olması demek ki. Tetikte olmak. Gördüğünüz gibi işte söylediğim şeyin teyidi ancak bu kartla gelebilirdi herhalde. Hep tetikte, hep sanki kandırılıyormuş gibi, sürekli karşı taraftan şüphe duymak mesela çok e, <laughs> arayış kartı da geldiği için bu kişiyle ilgili bazı şeylerin cevaplarını çok aramış olabilirsiniz. Halbuki cevaplar sizdeymiş ama karşı taraftan bu cevapları alabileceğinizi zannetmişsiniz sanırım. Bu kişinin korkusu nereye doğru gitti? Ne oldu yani biterken? Kupa yedilisi, para dokuzlusu, yıldız kartı. Bu kişi e, bence bu ilişki bittikten sonra kendi istekleriyle ve doyumsuzluklarıyla sınanmış olabilir. Siz nasıl burada e, ben diyememiş ve bununla sınanmışsanız, bu kişi de çok fazla ben dediği için ve farklı alternatiflerden kaçamadığı için, yani hayatın ona sunduğu şu kupalara bir e, sırt çevirememiş, istemekten vazgeçememiş, başka başka şeyler istemiş gibi görünüyor. Dolayısıyla bu istekleriyle de daha sonra sınanmış olabilir ama bizim bu açılımda ilişki bittikten sonraki süreç e, konumuz değil. Ama şunu söylüyor, kişi gerçekten de istek ve hayalleri korkusuyla bu ilişkiyi bitirmiş ya da bu ilişki bitişe gitmiş olabilir. E, çok fazla istek var, çok fazla hedef var burada. Yani ne istediğini bilmiyoruz ama kişinin bakın burada talepkar olduğunu görüyoruz. Bu üç kartta da talepkar olduğunu görüyoruz. <laughs> Özellikle para dokuzlusu hem maddi hem manevi talepleri olduğunu hayattan görüyoruz. Buradan da alalım. Evet, zihinsiz ve cinsellik. Kök çakra. Kök çakra arayışlarımızı gösterir. Bitmeyen arayışlarımızı gösterir. Bir türlü doymamamızdan bahseder. Bu yüzden kişi e, hiçbir zaman zihninin hükümranlığından çıkamamış gibi görünüyor ilişki içerisinde ve bu ilişki bu şekilde bitmiş. Yani korkuları onu daha çok istetmeye neden olmuş. Ee, sanki her zaman hak ettiği başka şeyler varmış da onları araması gerekiyormuş. Bu kupaların içindeki her şeyi hak ettiğini düşünüyormuş. Halbuki hak olmadığını, hak etmek diye bir şey olmadığını fark etmesi gerekiyormuş ama işte kök çakra yani şeytan aslında bizi dünya, dünyevi olana çok bağladığı için bu kişinin de sizi görememiş olma ihtimali çok yüksek ama gördüğünüz gibi her ikiniz de kendi deneyiminizden geçmişsiniz. Kendi inançlarınızla sınanmışsınız. Yani hiçbir, ikinizin de birbirine yaptığı bir şey yok aslında. Sadece frekanslar denk gelmiş, uyumlanmış ve yaşayacağınız bir şey varmış orada. Ay kartlarıyla size bu ilişkiye dair şimdiye gelecek bir mesaj alalım.
Spiritüellik ile uygulanabilirliği dengeleyin. Ne kadar güzel bir mesaj geldi size. Hem de Dolunay Balık'ta. Balık nasıldır? on ikinci evimizi de sembolize eder biliyorsunuz. Yani bizim hayatı ruhani taraftan algıladığımızı ve gerçeklere zaman zaman gözümüzü kapatabildiğimizi gösterir. Çok hayalperest olduğumuzu gösterir ama bu kişininki gibi değil. Bu kişi biraz somut dünyadaki hayallerinden dem vuruyor. Siz e, Azize gibi inançlarınız, bildikleriniz, hissettikleriniz bunlardan çok yola çıkıp gerçekleri gözden kaçırıyor olabilirsiniz. Uygulanabilirliği spiritüellikle dengeleyin diyor. Yani ne ruhsal tarafta olun ne de tamamen işte buradaki kök çakrayla dünyaya kazık çakın. Siz ikisini birbirinden ayırmayın diyor. E, çünkü ikisi de birbiriyle bir. O yüzden de e, Dolunay Balık'ta sizin bazı şeyleri bu anlamda tamamlamanızın zamanının geldiğini belki de tamamlamışsınızdır e, söylüyor. Bu kişiye nasıl bir mesaj geliyor? Siz ve sevdikleriniz güvendesiniz. Bu kişi zaten hiç güvende hissetmedi ki. O güvenli alanından çıkacağını zannetti sizinle beraberken. Güvenli alanı sosyal çevresiydi, belki maddi geliriydi ya da hiçbir zaman maddi anlamda güvende olmayacağını hissetti ya da hiçbir zaman yeterince sevilmeyeceğini hissetti. İşte güvende olduğuna inanması için bir, bir takım şeyleri elde etme ihtiyacından vazgeçmesi gerektiğini öğrenmesi gerekiyor bu kişinin de. Yani kaynaklar tükenmez ama sen istedikçe, hayal ettikçe, ulaşmaya çalıştıkça kedinin kuyruğunu yakalaması gibi sen de gerçeklerinden uzaklaşırsın diyor buradaki kart. E, bu şekilde yani kişiyle aranızdaki bağlantı biraz anahtar açılımı gibi de oldu. Korkularınızı çarpıştırdık. Umarım siz sadece kendinize dair mesajları çok doğru almışsınızdır. Çünkü bu açılım karşı taraf size ne yapmış, siz ona ne yapmışsınız, nasıl birbirinizle savaşmışsınız gibi bir anlatımdan yola çıkmıyor. Bu açılım sizin korkularınızın neye neden olabileceğine dair bir yol haritası sunuyor aslında. Yani bir korku bir ilişkide bakın nasıl bir gidişata, nasıl bir davranış biçimine yol açıyor. Karşınızdaki kişi de aynı böyle. Yani bizim kötü diye adlandırdığımız tavırların altında her zaman bir inanç, her zaman bir korku vardır. O yüzden suçlu, suçsuz, haklı, haksız yoktur bana göre. Sadece korkularımız vardır. Bunu bu açıdan değerlendirirseniz belki bu ilişkiyle ilgili pek çok şeyi serbest bırakabilirsiniz. Hayırlısı olsun hepiniz için, şifa da olsun. Tekrar görüşmek üzere sevgilerimle.